Arkadaşlar, bugünkü videomuzda A101 Plus'ın bu haftaki ürünlerini inceliyoruz. Başlıyoruz. Erpiliç köfte piliç göynük 250 gram 19 lira 50 kuruş. Tahsildaroğlu beyaz peynir klasik 600 gram 83 lira 50 kuruş. Birşah süzme yoğurt 900 gram 39 lira 50 kuruş. Nescafe 3'ü bir arada 10 çarpı 17,5 gram 18 lira 25 kuruş. İkram bisküvi çikolata kremalı 3 çarpı 84 gram 19 TL. Bingo Soft yumuşatıcı 5 litre 64 lira 90 kuruş. Schlesinger Edit By 50 mililitre 79 lira 95 kuruş. Ülker Karamino çikolata karamelli 32 gram 4 lira 75 kuruş. Doktor Oetker hamur kabartma tozu 20 çarpı 10 gram 18 lira 95 kuruş. Doktor Oetker şekerli vanilya 20 çarpı 5 gram 18 lira 95 kuruş. Doktor Oetker şekerli vanilya 10 çarpı 5 gram 10 lira 50 kuruş. Doktor Oetker hamur kabartma tozu 10 çarpı 10 gram 10 lira 50 kuruş. Nescafe 3'ü bir arada sütlü köpüklü 10 çarpı 13 gram 18 lira 25 kuruş. Nescafe ikisi bir arada 10 çarpı 10 gram 18 lira 25 kuruş. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.